Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Yine bizleri yalnız bırakmayan, bu manevi havayı bizlerle teneffüs eden kıymetli Balkanlardaki soydaşlarım. En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle, sevgiyle sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Bugün mutlu bir gün. Bugün gurur verici, sevinç dolu bir gün. Bugün müminlerin bayramı, Müslümanların bayramı, ellerin semaya açıldığı, Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimizi zikrettiğimiz mübarek bir gün. Evet kardeşlerim, önümüzdeki pazartesi günü artık eğitime başlıyor yavrularımız. 2024-2025 eğitim öğretim yılının kıymetli öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize ve tüm Milli Eğitim camiasına hayırlı olmasını Yüce Mevla'dan temenni ederek programımı açmak istiyorum. Allah Celle Celaluhu Amma Nevalu ve la ilahe gayruk Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'ında mealen şöyle beyan ediyor.
Rabbimiz içlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları her türlü kötülüklerden arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Evet, bu ayeti kerimede Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyorlar, niyaz ediyorlar. Yine Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler ilim tahsil edenler üzerine kanatlarını gerer. Evet, yüce dinimiz İslam, kadın erkek her Müslümana ilim tahsil etmeyi asli bir vazife olarak yüklemiş. Cenab-ı Hak, yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra bismi rabbikellezî halak buyurmuş. Allah adına ve onun rızası doğrultusunda okuyup öğrenmeyi bizlere emretmiş. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim yolunda olanları övmüş, fayda vermeyen ilimden Allah'a sığınmıştır. Zira insan kendini, Rabbini ve çevresini ilimle tanır. Yaratılış gayesini bilgiyle öğrenir. Ahlak ve fazileti, iyilik ve takvayı eğitimle kuşanır. Hakkı batıldan, hayrı şerden, doğruyu yanlıştan hikmetle ayırır. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin güzel isimlerinden biri de El-Alim'dir. O, ilmin bizatihi kaynağıdır. Verdiği akıl, indirdiği kitaplar ve gönderdiği peygamberler ile insanlara bilmediklerini öğretendir. Dolayısıyla ilim vahiy ile yoğrulur, nebevi ahlakla süslenir, insanlığın hayrına kullanılırsa gerçek anlamına kavuşur. Kişiyi ulaştırır, Kişiyi dünyada huzurlu ve mutluluğa ulaştırır, ahirette ebedi nimetlere kavuşturur. Hakikati öğrenen ve öğreten konumunda olan mümin ise Kur'an ile aklı, sünnet ile hayatı, İslam ile insanlığı buluşturabildiği ölçüde sorumluluğunu yerine getirmiş olur. Değerli kardeşlerim, ilim ve eğitim sadece bilgi yüklenmek değil. İlmin ve eğitimin, talim ve terbiyenin amacı güzel ahlak, salih ameldir. Evet, sözlerime başlarken dedim ki önümüzdeki pazartesi günü milyonlarca çocuğumuz okullarıyla buluşacak. Okullar çocuklarımızın kimlik ve karakter gelişiminde, talim ve terbiyesinde önemli bir yere sahip olan kurumlarımızdandır. Öğretmenlerimiz ise çocuklarımızı ilme, imanla, güzel ahlakla, doğru ve sahih bilgi ile buluşturan, geleceğimizi inşa eden müstesna şahsiyetlerdir öğretmenlerimiz. Efendimiz ben bir öğretmen olarak gönderildim hadisiyle öğretmenliğin önemini bizlere hatırlatmıştır. Önümüzdeki pazartesi günü aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarımız eğitim ve öğretime başlıyor. Bu sene 16 Eylül'de başlayacak olan 7 ila 10 yaş grubu ihtiyaç odaklı ve uzaktan eğitim kurslarımıza da kayıtlarımız devam etmekte. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadın erkek her yaştan insanımızı Kur'an kurslarımıza ve camilerimize bekliyoruz diyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Konuyla ilgili detaylı bilgiyi il ve ilçe müftülüklerine müracaat edip, Kur'an kurslarımıza müracaat edip oradan gerekli bilgiyi alabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Bu vesileyle yeni eğitim öğretimin, öğretim döneminin öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Kur'an kursu öğreticilerimize, ailelerimize ve aziz milletimize tekrar hayırlı olmasını Yüce Mevla'dan temenni ederek bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri diyerek dua ediyoruz. Allah'ım bana öğrettiklerinle beni faydalandır, fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi arttır.
Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum, başka çıkar yol. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı cumalar diliyorum.